Merhaba, ben e, Profesör Doktor Muhteşem Ağıldere, Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Radyoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. E, Size kısaca e, üniversitemizdeki, fakültemizdeki radyoloji e, görüntülemeyle ilgili eğitim e, sırasında sunduğumuz e, olanaklardan bahsedeceğim. E, Bizim ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf ve beşinci sınıf içerisinde e, ders programlarımız var. Bunları ilgili kurullara paralel radyolojinin tanıda ve daha da kısıtlı olsa da, daha kısıtlı olsa da tedavide, yani girişimsel radyoloji dediğimiz alanda nerelerde kullanıldığını anlatıyoruz programımız içerisinde. Bunu tabii kurullara paralel sistem bazında yapıyoruz. Sinir sistemi, kas iskelet sistemi, çocuklarla ilgili pediatrik sistemler içerisinde gibi uygun kurullarda radyoloji tanıda hangi modalite dediğimiz hangi cihazlar kullanılıyor, tanıdaki yeri, bunlardan bahsediyoruz. E, tabii radyolojinin e, tıp eğitimindeki yeri, görselliğin, teknolojinin arttıkça e, radyolojinin yeri de genişliyor. E, yani mümkün olduğunca hem normal anatomiyi, hem patolojileri, hastalıkları, bizim indikasyon dediğimiz hangi durumlarda hangi tetkiki kullandığımız noktalarını öğrencilerimize anlatmaya çalışıyoruz dönemler içerisinde. Yine bizim öğrencilerimizin yaptığı çalışma grupları içerisinde her yıl birkaç grup radyolojiye de geliyor ve bir yıl boyunca radyolojide belli günler ilgili öğretim üyesiyle çalışarak bir proje, bir çalışma üretiyorlar ve yıl sonunda bunu sunuyorlar diğer projelerle, diğer çalışma gruplarının ürettiği çalışmalarla birlikte. Yine altıncı sınıfta, yani internlük sırasında arzu edenler seçmeli staj olarak da radyolojiye gelebiliyorlar. Daha yakından tabii radyolojiyi tanıyorlar. Bunun dışında her zaman sormak istedikleri, öğrenmek istedikleri, boş zamanlarını radyolojiyle değerlendirmek istedikleri durumlarda da öğrencilerimize destek oluyoruz. Dediğim gibi görüntüleme, tek, görsel teknolojilerin kullanılması artık tıbbın her alanında yaygın olarak var.
Tabii bunların hem indikasyonlarının belirlenmesi, hem en iyi şekilde yerinde kullanılması, bu özelliklerin, bu yeteneklerin tıp fakültesi eğitimi boyunca kazandırılması son derece önemli. Biz tabii hem eğitim programımız içerisinde buna yer veriyoruz, hem de bu konuda kendini yetiştirmek isteyen, özellikle ilgi duyan arkadaşlarımıza elimizden geldiğince destek sağlıyoruz. Tabii bunları yaparken teknolojik imkanlar, teknik imkanlar son derece önemli. Bunu güncel teknolojiye ayak uydurabilmek için güncel cihazlarla yapmak mümkün oluyor. Bizde bilgisayarlı tomografide olsun, manyetik rezonansta, ultrasonografide, anjiyografilerde, dijital sistemlerde olsun tamamıyla dijitalize olmuş bir bölüme sahip olarak bunu en iyi şekilde öğrencilerimizle birlikte paylaşmaya, öğrencilerimizin bu konudaki eksiklerini gidermeye, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Ben bütün öğrencilerimize bu süreçte başarılar diliyorum.